Kullanmak ve yönetmekle görevli bu iş için özel olarak yetişmiş kişidir. Pilot olmak için şartlar. Pilotluğa engel herhangi bir sağlık probleminin bulunmaması, teorik bilgi gerekliliklerinin karşılanması, uçuş eğitiminin tamamlanması, uçuş tecrübesi.
Küçült istersen. Şöyle bir dakika. Evet.
Uçuş sınavının tamamlanması.
Hı hı.
Pilot kıyafeti.
Evet.
Pilot üniformaları ise mürettebatın rütbelerine göre apoletler ve amblemlerle süslenir. Siyah renk takım elbiseler markanın amblemleri ve rütbelerine göre değişiklik gösterir. Pilot lisansları şunlardır: Öğrenci pilot, hususi pilot, ticari pilot, havayolu nakliye pilotu, planör pilot. Uçağın içi çok karmaşık görünse de eğitimini aldıktan sonra kolay, kolayca kullanabilir ve yeterince güvenlidir. Göklerde küçük hatalar büyük bir etki yaratabilir. Bir pilot uçuşun tüm aşamalarında ister bu uçuş öncesi kontrol listesini takip ediyor olsun, ister rota düzeltmelerini hesaplıyor olsun, daha iyi uçuş güvenliğini sağlamak için ayrıntılara ve küçük detaylara bile yüksek düzeyde dikkat göstermesi gerekir. İstikbal göklerdedir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Kuvvetli alkışla bakalım. Çok güzel.